Merhaba arkadaşlar. on birinci sınıflar için birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık sorularıyla karşınızdayız. İlk sorumuzda analitik düzlemde verilen doğrular arasındaki uzaklık bir birim olduğuna göre K'nın değeri kaç olabilir diye soruyor. Hemen yan tarafta gördüğünüz gibi iki doğru arasındaki uzaklığı bulabilmemiz için bazı kıstaslar var. Bunlardan birincisi X ve Y'nin katsayılarının mutlaka aynı olması gerekiyor. Eğer bunlar aynıysa C'ler arasındaki farkın mutlak değerinin karekök içinde a kare artı b kareye bölümü bize bu farkı veriyor. Baktığımızda X'ler ve Y'lerin katsayılarının aynı olduğunu görüyoruz iki doğruda da. O zaman aradaki uzaklık olan bir ifadesi diyoruz. Eksi sekiz ve K arasındaki farkın mutlak değeri bölü kök içinde beş ve on ikinin kareleri toplamına eşit. beş ve on ikinin kareleri toplamı zaten on üç olacak. Dolayısıyla eksi sekiz eksi K'nın mutlak değeri on üç olarak bulunur. Bir mutlak değerin sonucu on üç ise eğer iki durum söz konusudur. Bunlardan birincisi eksi sekiz eksi K eksi on üç olabilir veya artı on üç olabilir. Buradan K değerimizin beş geldiğini, diğer tarafta ise K değerimizin eksi yirmi bir geldiğini görüyoruz. Şıklarda eksi yirmi bir olduğu için sorumuzun cevabı odur. Bu sorumuzda ise analitik düzlemde A, B ve C noktaları doğrusal olduğuna göre M kaçtır demiş. Yani bir doğrumuz var. A noktası olan dörde eksi yedi, B noktası eksi dörde beş ve C noktası eksi ikiye M noktaları doğrusal. Dolayısıyla bu doğrunun eğimini A ve B'den bulduğumuzda bulacağımız sonuç ile B ve C'den bulduğumuzda bulacağımız sonuç eşittir. Bunları eşitleyerek M değerimizi bulabileceğiz. A ve B'den eğim bulursak Y'ler arasındaki fark beş eksi eksi yediden beş artı yedi, X'ler arasındaki fark eksi dört eksi dörttür. B ve C'ye baktığımızda Y'ler arasındaki fark M eksi beş, X'ler arasındaki fark eksi iki artı dört olur. Düzenlersek on iki bölü eksi sekiz eşittir M eksi beş bölü ikidir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda yirmi dört eşittir eksi sekiz M artı kırk. Buradan sekiz M değerimiz on altı, M değerimiz iki olarak bulunur. Üçüncü sorumuzda ise A noktası koordinat düzleminin üçüncü bölgesinde olduğuna göre B noktası hangi bölgededir diye soruyor. Üçüncü bölgede olduğuna göre apsis ve ordinat her ikisi de negatif olacaktır. Yani m küp çarpı n kare negatif, m kare çarpı n küp yine negatif.
Burada hemen çift kuvvetlere bakıyoruz. Çünkü n kare n ne olursa olsun pozitiftir. E çarpım negatif olacağına göre buradan m'nin negatif olduğunu söyleyebiliyoruz. Benzer şekilde m kare m ne olursa olsun pozitiftir. Dolayısıyla sonuç negatif olacağına göre n'mizin de negatif olacağını söyleyebiliyoruz. Bize verilen B noktasının koordinatlarına bakarsak M ve N ikisi de negatif olduğu için toplamları da negatif. M ve N ikisi de negatif olduğu için bölümleri pozitiftir. Baktığımızda apsisi negatif, ordinatı pozitif olduğu için hemen noktamızın ikinci bölgede olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu sorumuzda ise A B C üçgeninde bazı oranlar verilmiş. A, B, C noktalarının koordinatlarını biliyoruz. Bize D E uzunluğu soruluyor. D E uzunluğunu bulabilmek için D noktasını ve E noktasını bulup iki nokta arasındaki uzaklıktan bulacağız. Hemen oranlarımızı yazarsak. iki E C üç A E demiş. E C'ye üç K dersek A E'ye iki K diyoruz. Yani iki K ve üç K. Benzer şekilde B D'ye M dersek A D'ye üç M diyeceğiz. Burada hemen artış miktarlarına bakarsak önce A B doğrusuna bakıyorum. A'nın apsisi dörtmüş. Eksi dört olmuş. Yani dört M'de sekiz azalmış. Dolayısıyla üç M'de altı azalacaktır. Hemen dörde altı azaltırsak D'nin apsisinin eksi iki olduğunu söyleyebiliriz. Benzer şekilde eksi üç ile dokuza baktığımızda on iki artış olduğunu görüyoruz. Yani dört M'de on iki artmış. Buradan üç M'de dokuz artacağını söyleyebiliriz. Eksi üçe dokuz eklediğimizde D'nin koordinatlarını bulmuş oluruz. Benzer şekilde hemen A ve C'ye baktığımızda dörtgen eksi altı yani bir on azalma söz konusu. beş K'da on azaldıysa eğer iki K ilerleyeceğimiz için iki K'da her bir K için iki azalacağı için dört azalır. dördü dört azaltırsak apsisimiz sıfır olur. Hemen ordinatlara baktığımızda eksi üçten on ikiye beş K'da on beş artmış. Dolayısıyla iki K'da her bir K için üç artma olacağı için altı artar diyoruz. Eksi üçe altı arttırdığımızda da üç olur. Bize sorulan D ve E noktaları arasındaki uzaklık. Bunu bulmak için de D ve E noktalarının koordinatlarını biliyoruz. Kök içerisinde apsisler arasındaki fark ikidir. ikinin karesi. Ordinatlar arasındaki fark üçtür. üçün karesi. İşlemimizi yaptığımızda cevabımızın kök on üç olduğunu görebiliyoruz.
Bu sorumuzda ise dik koordinat sisteminde bir kare verilmiş. O A B C karesi, C noktasının koordinatlarını biliyoruz. Bize B noktasının koordinatları soruluyor. Bu şekildeki kare sorularında hemen C noktasının koordinatlarını kullanabileceğimiz şu çizgimizi çizerek burada bir üçgen oluşturuyoruz. B'ye ulaşmak için de çizgimizi devam ettirip yine üçgenimizi oluşturuyoruz. Bu iki üçgende açılarımıza A ve B dersek doksan artı A artı B yüz seksen olacağı için A ve B açılarını da buluruz. Bakıyoruz doksanın karşıları hipotenüs ve birbirine eşit olduğu için buradaki iki üçgenin birbirine eş olduğunu söyleyebiliriz. Hemen C noktasının koordinatlarından eksi altıya iki. Burası altı birimdir. Burası iki birim. Yani üçgenimizde A'nın karşısı iki birim, dolayısıyla yine iki birim olacak. B'nin karşısı altı birim, yine altı birim olacak. B'nin koordinatlarını bulmaya çalışıyoruz. Bunu yapabilmek için hemen şuradan bir de dik indiriyorum. Çünkü burası iki birim olduğunda bu uzunluğumuzun dört birim olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla B noktamızın koordinatları apsisi dört birim sola gitmiş, yani eksi dört. Ordinatı ise sekiz birim yukarıya gittiği için artı sekiz olarak bulunur. Cevap E şıkkıdır. Bu sorumuzda ise analitik düzlemde verilen doğrular paralel olduğuna göre m'nin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Eğer iki doğru birbirine paralelse x, y ve sabit terimlerin karşılıklı olarak oranlarının ilk ikisi eşit, sabit terimlerin oranı ise farklı olmalıdır. Yani x'lerin katsayıları oranı olan m bölü altı, y'lerin katsayıları oranı olan eksi bir bölü bir eksi m'ye eşit. Ancak sabit terimler ikisi de aynı tarafta bulunmalı. Burada o şekilde, o yüzden beş bölü eksi on ikiden farklı olacak. Hemen ilk iki ifademizde içler dışlar çarpımı yaparak m değerimizi bulursak. M çarpı bir eksi m eşittir eksi altı. Buradan değer de verebiliriz veya benzer şekilde çarpanlarına da ayırabiliriz. Bakıyoruz m ve bir eksi m arasında eksi altıya ulaştırabilecek bizi değer üç olarak görünüyor. Şıklarımızda üç yok. Bir diğer değerimiz ise ne olacaktır? Eksi iki olabilir. Bu şekilde çözemezsek eğer eksi ikiye ulaşamazsak hemen dağıtırız. Yani m eksi m kare eksi altı. Hepsini aynı tarafa toplarsak m kare eksi m eksi altı eşittir sıfır olur. Burada çarpanlarını ayırdığımızda m eksi üç ve m artı ikinin çarpımı sıfır olacaktır. Buradan m değerimizin üç veya eksi iki olacağını bulabiliriz. Şıklarda eksi iki olduğu için cevap odur.
Sıradaki sorumuzda analitik düzlemde verilen D bir ve D iki doğrularının birbirine dik olduğu söylenmiş. A, B ve C noktalarının koordinatları var. D noktasının ordinatı bize soruluyor. D noktası y ekseni üzerinde bir nokta olduğu için apsisi sıfır, ordinatına ise bir harf atayabiliriz. Ordinatı sıfırdan farklıdır bulunduğu yer için. Hemen D birin eğimini M bir ile D ikinin eğimini M iki ile gösterirsek dik olmaları sebebiyle iki doğru birbirine dikse o doğruların eğimleri çarpımı eksi bir olacaktır. M birin eğimini bulursak yani D bir doğrumuz yeşil olan doğrumuz. Y'lerin farkı M eksi sıfır. X'lerin farkı sıfır eksi altı. Eksi altıya eşit. M ikinin eğimi kırmızı olan doğrumuz. A ve B'ye bakıyorum. Y'lerin farkı bir eksi sıfır. X'lerin farkı sıfır eksi eksi ikiden artı iki. Bu eşitliği eksi bire eşitleyerek hemen M değerimizi bulacağız. Üst taraflarımız M ve bir oluyor arkadaşlar. Yani M bölü eksi on iki eksi bire eşit. Dolayısıyla M değerimizin on iki olduğunu bulmuş oluruz. Sıradaki sorumuzda analitik düzlemde K ve L noktalarından geçen doğrunun eğim açısının ölçüsü bize sorulmuş. K ve L'den geçen doğrunun eğim açısına alfa dersek K L'nin eğimi tanjant alfaya eşit olacaktır. K L'nin eğimini bulabilmek için de Y'lerin farkı iki eksi eksi beş bölü X'lerin farkı üç eksi eksi dört dersek tanjant alfaya eşit. yedi bölü yediden bir olduğunu görürüz. Tanjant alfaya eşit bu. E bir olan tanjant değerimizin kırk beş olduğunu bildiğimiz için eğim açısının da kırk beş derece olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuzda analitik düzlemde A, B ve C olmak üzere A B C üçgeninin B C kenarına ait kenarortayını üzerinde bulunan doğrunun denklemini arıyoruz. Hemen üçgenimizi çizersek A, B ve C değerlerini yerleştireceğiz. A noktamız üçe dört, B noktamız beşe eksi dört, C noktamız eksi üçe sıfır. B C kenarına ait kenar ortayımız B C kenarının tam orta noktasından ve A'dan geçecek. Bulmamız gereken doğrumuz D doğrumuz bu. Bu doğrunun denklemini bulabilmemiz için bizim bu doğrunun üzerindeki noktalara veya eğimine ihtiyacımız olacak. Baktığımızda B C'nin orta noktası olduğu için buraya bir D noktası eklersek D noktasının koordinatlarını orta noktadan bulabiliriz. Hemen baktığımızda apsisleri topluyorum iki, ikiye böldüğümüzde bir. Ordinatları topluyorum eksi dört, ikiye böldüğümüzde eksi iki. A ve D'den geçen doğrunun eğimini bulacağız. Bu doğrunun denklemini temsil eden x ve y değerlerini düşünürsek A ve D'den bulacağımız eğimi A ve E diyelim bu noktamıza da E'den bulacağımız eğimi eşitleyerek denklemimizi bulabiliriz.
A ve D'den geçen doğrunun eğimi dört eksi eksi iki, yani y'lerin farkı bölü üç eksi bir, x'lerin farkı. A ve E'den geçen doğrunun eğimi y'lerin farkı y eksi dört bölü x'lerin farkı x eksi üç. Baktığımızda altı bölü ikiden üç olduğunu görüyoruz. Buradaki işlemimizin sonucunun hemen üç ile içler dışlar çarpımı yapıyorum. Y eksi dört, üç x eksi dokuz. Eksi dördü diğer tarafa atıp topladığımızda da üç x eksi beş olarak bulunacaktır. Yani doğrumuzun denklemi y eşittir üç x eksi beş olarak bulunur. Sıradaki sorumuzda analitik düzlemde A, B ve C noktalarının koordinatları verilmiş. Bize O B A C dörtgeninin alanı soruluyor. Bu dörtgenin alanını bulabilmek için A'dan bir dikme indirerek dörtgeni iki ayrı şekle ayırabiliriz. Bu şekillerden biri dik üçgendir. Diğeri ise bir yamuktur. Dik yamuktur aynı zamanda. Hemen kenar uzunluklarını bulursak C noktasından dolayı iki birim. A noktasının apsisi üç olduğu için üç birim. Ordinatı dört, dört birim. B'nin apsisi altı olduğu için tamamı altı olacak. Kalan kısım üç birim. Hemen S bir ve S iki olarak isimlendirirsek alanları, bize aradığımız alan S bir ve S ikinin toplamı. S bir yamuğun alanı, alt tabanla üst tabanı toplayıp ikiye bölüp yükseklikle çarpıyoruz. S iki ise bir dik üçgenin alanı, dik kenarlarının çarpımının yarısı olarak bulabiliyoruz. Buradan S bir alanının dokuz, S iki alanının ise altı olduğunu görüyoruz. Yani bizim aradığımız dörtgenimizin alanı on beş birim karedir. Sıradaki sorumuzda analitik düzlemde verilen doğrular kesişmediğine göre K'nın alabileceği değerler toplamı, kesişmemeleri için bu doğruları D bir ve D iki olarak isimlendirirsek doğruların birbirine paralel olması gerekiyor. Eğer doğrular birbirine paralelse katsayılarının ilk ikisinin, yani x ve y'nin katsayıları oranı k eksi üç bölü dokuz ile sekiz bölü k artı üç birbirine eşit. Üçüncü oranımız olan sabit terimlerin oranı olan iki k bölü on sekiz farklı olacak. Hemen ilk ikisinde içler dışlar çarpımı yaparsak k kare eksi dokuz eşittir yetmiş iki. K kare değerimiz seksen bir. K değerimiz artı veya eksi dokuz olabilir diyoruz. Baktığımızda K'ya artı dokuz verdiğimiz zaman oranımız sekiz bölü on iki. Hemen yan tarafta ise on sekiz bölü on sekiz birbirinden farklı. Yani artı dokuzu alabiliyoruz. Eksi dokuz verdiğimiz zaman değerimiz sekiz bölü eksi altı. Diğer tarafta ise eksi bir yine birbirinden farklı. Yani eksi dokuzu da alabiliyoruz. Bu değerlerin toplamı ise sıfır olarak bulunur. Sıradaki sorumuzda analitik düzlemde A ve B noktalarını birleştiren doğru üzerinde A B doğru parçasını dıştan C A bölü C B iki bölü beş oranında bölen C noktasının koordinatlarını arıyoruz. A B doğru parçamızı çizersek Dıştan bölen nokta A tarafında veya B tarafında olabilir. Buna karar verirken C A'nın iki K, C B'nin beş K olacağını görüyoruz. Dolayısıyla C noktamız A tarafında bir nokta. A noktamız yediye yedi. B noktamız ona on üç. Hemen C A'nın iki K olacağını, C B'nin ise beş K olacağını biliyoruz. Dolayısıyla buraya üç K kalacaktır. Artış miktarlarına bakarak C noktasının koordinatlarını bulabiliriz. Baktığımızda B noktasının apsisi on. A'nın apsisi yedi. Yani üç azalmış. üç K'da üç azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla iki K'da iki azalacak. Ve iki azaldığında da C noktasının apsisinin beş olacağını söyleyebiliriz. Benzer şekilde ordinatı on üç, ordinatı yedi, altı azalmış. Dolayısıyla üç K'da altı azalıyorsa iki K'da dört azalacaktır. yediyi dört azalttığımızda ordinatında üç olduğunu görüyoruz. Yani C'nin koordinatları beş virgül üçtür. Sıradaki sorumuzda köşe koordinatları A, B ve C olan üçgenin ağırlık merkezinin on iki y eksi beş x artı on eşittir sıfır doğrusuna olan uzaklığını arıyoruz. Bir noktanın doğruya olan uzaklığını noktayı doğruda yerine yazıp ardından kök içinde x ve y'nin katsayılarının kareleri toplamına bölerek bulabiliyoruz. Önce A B C üçgenin ağırlık merkezinin koordinatlarını bulacağız. Bunu bulmak için noktaların apsislerini toplayıp üçe böleceğiz. iki, dört ve üçün toplamının üçte biri. Eksi üç, eksi beş ve eksi yedinin toplamının yine üçte biri. Buradan G'nin koordinatları dokuz bölü üçten üç, eksi on beş bölü üçten eksi beş bulunur. Doğrumuz ise on iki y eksi beş x artı on eşittir sıfır doğrusu. Bu G noktasının bu doğruya olan uzaklığını arıyoruz. Bunu bulmak için noktamızı doğruda yerine yazacağız. Y yerine eksi beş, X yerine ise üç yazacağız. Mutlak değer içine alıyoruz çünkü uzaklık bulacağız. Pozitif olmalı. Kök içinde A ve B yani on iki ve beşin kareleri toplamı. beş, on iki, on üç üçgenimiz var biliyoruz. Dolayısıyla bunun on üç çıkacağını söyleyebiliriz. Mutlak değerin içinde eksi altmış, eksi on beş ve artı on var. Yani eksi yetmiş beş artı ondan eksi altmış beş. Yani artı altmış beş olur mutlak değerden çıkınca onu da on üçe böldüğümüzde sorumuzun cevabının beş olduğunu söyleyebiliriz. Sıradaki sorumuzda analitik düzlemde verilen doğruların kesim noktasından geçen ve eğimi eksi üç olan doğrunun denklemini arayacağız. Bu doğruların kesim noktasını bulabilmek için doğruları ortak çözeceğiz. dokuzu diğer tarafa atıyorum.
Benzer şekilde artı üç de diğer tarafa eksi üç olarak geçiyor. Hemen ikinci ifademizi eksiyle çarparsak buradan x değerimiz y'ler birbirini götürecek. dokuz artı üçten on iki olarak bulunur. Hemen denklemin birinde x gördüğümüz yere on iki yazarsak y değerimizin de on beş olacağını söyleyebiliriz. Aradığımız doğrunun geçtiği nokta on ikiye on beş ve bu doğrumuzun eğimi eksi üçe eşit. Doğrumuzun denklemini temsil eden noktayı x virgül y olarak gösterirsek x virgül y ve a'dan eğim buluyorum. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı eksi üçe eşit olacakmış. İçler dışlar çarpımı yaparsak y eksi on beş değerimiz eksi üç x artı otuz altıya eşit olur. Eksi on beşi de diğer tarafa attığımızda eksi üç x artı elli bir doğrumuzun denklemi olacaktır. Sıradaki sorumuzda analitik düzlemde verilen A B C D eşkenar dörtgen ve C beşe üç olduğuna göre B noktasının apsisi ile D noktasının ordinatının toplamı aranıyor. Hemen C noktasının koordinatları beşe üç olduğu için ordinatı üç, dolayısıyla yükseklik üç. Apsis beş, dolayısıyla bunun tamamı beş olacaktır. Gördüğümüz gibi burada bir dikdörtgenimiz var. Dolayısıyla bu uzunluğumuz beş ise yukarıdaki C D uzunluğumuz da beş. Yani eşkenar dörtgenin bütün kenar uzunlukları beş birimdir. Burada bir dik üçgenimiz var. Kenarları hipotenüs beş, dik kenarlardan biri üç. Dolayısıyla diğer dik kenarımız dörttür. Tamamı beş olacağı için O B'ye bir birim kalır. Baktığımızda B noktasının koordinatları bire sıfır. D noktamızın koordinatları ise sıfıra beştir. Yani B'nin apsisi olan bir ile D'nin ordinatı olan beşin toplamı da altı olarak bulunur. on birinci sınıflar için birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık sorularımızın çözümleri burada sona erdi arkadaşlar. Kanalımızın yeni videolarından haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.